Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm güzel insanlar. Bir emirden hayırlı, cennetin ehilleri, cennetin isimleri Allah'ın ismiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli kıymetli Hayat İnsani Yardım Derneğimizden bize gelen hayır hayra imad vesilesiyle Afrika Yemek Organizasyonu hayırseverlerimiz hastalarınızı sadaka ile tedavi edin. Hadisi şerif hayırseverlerimiz Şeyh Bedrettin, Şehit İsmail, Seyit Ahmet, Ersin Gürbüz, Ali Volkan, Muhulkanlı ailesi Aydın, Özcan Aybey ailesi, Özcan Aybey ailesi, Özcan Aybey ailesi, Karayev, Muhammed Karayev, Tamara, Günay, Hasanova, hayırsever, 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 hayırsever. İsimleri tek tek okuyacak. Allah kabul etsin. Allah razı olsun Rabbimiz. Kabul ve makbul eylesin inşallah. Her türlü kazadan, beladan, musibetlerden aile. Kote cihanda cennetine ve cemali müşerref aile. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu aile. Bugün elhamdülillah bu güzel yemek.